Yaptık, yapıyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi genç bir kızımız, mini minicik, pıtır pıtırcık, tatlı mı tatlı, güzel mi güzel. Bizim de gazetemizin sosyal işler sorumlusu Elif Kırnak'ı buraya davet edeceğim. Sadece insanlar canlı değil. Kuşlar, çiçekler, böcekler de bir can taşıyor. Şairimiz Aydın Gün buradan hareket etmiş ve bir kavak ağacını telefon direği olana kadarki öyküsünü ona bir insanmış gibi duygu katarak hayatında yazdığı tek şiiri yazmış.
Aydın.
Telli Kavak. İşte size Elif Kırnak, şu genç güzel kızımız, şehrin şairlerinin gediklilerinden Elif Kırnak, Aydın Gün'ün Telli Kavağı'nı okuyacak. Bunu geçen gün neredeydin sen? Esnaf Kadınlar Derneği'nin etkinliğinde ne okudun? Kitabi Sengi Mezar Orhan Veli'nin.
Evet, evet.
Mehmet Akif Ersoy'u dolaştırdık hanımefendiye. Atatürk Kültür Merkezi'ne dolaştırdık. Buraya ikinci kez çıkıyor. Tecrübeli böyle ufak tefek olduğuna bakmayın. Evet, son sözüm şöyle tekrar Elif Kırnak, Aydın Gün ve Telli Kavak. Şiir sizde bekliyor. Buyurun.
Teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, Pendik'in en yaşlı sakinleri biliyorsunuz ki ağaçlar. Pendik'te de otuz altı tane anıt ağacımız var. Ben de Telli Kavak şiirini okumadan önce bunun bilgisini vermek isterim. Bir telli kavak büyürdü. Daday'ın Çiğdere köyünde usuldan usuldan. Yerin karanlığından azad olmuş, aydınlık sular yürürdü ayaklarının ucundan. Kendi halindeydi telli kavak. Geceleri gökyüzüne bakarak samanyolunu düşünürdü yaprak yaprak. Başka şey de dilemezdi. En uzak rüzgarlara kaptırmıştı başını. Ona konmayan kuşa kuş, ona değmeyen rüzgara rüzgar da denmezdi. Gel zaman, git zaman kızını verecekti Çiğdereli Ali. Cebindeki yetmezdi. Bir gece sabaha karşı veryansın ettiler baltayı ayak bileklerine tellinin. Uyanıverdi ilk vuruştan. Aman dedi telli kavak, kıyma.
Sular bulandı ayaklarının ucundan. Yapraklar yalvardı hep bir ağızdan. Vurma. Aman zaman dinler miydi Çiğdereli Ali? Kızını verecekti, cebindeki yetmezdi. Yıkılıverdi telli kavak. Ortasında gecenin boylu boyunca. Oldu mu ya dedi telli kavak böğründe duran baltaya. Yaşayıp gidiyordu ışını şurasında. Kim gönderecek şimdi selamını sularını Samanyolu'na yaprak yaprak? Ne olacak rüzgar? Kuşlar nereye konacak? Oradan ayağa atıldı telli kavak. Elden ele satıldı. Boynuna dört demir takıldı. Çankırı'ya beş mavzer atımı uzak bir tepenin duldasına çakıldı. Telefon direği oldu telli kavak. Vınladı durdu telefon telleri boynunda. Samanyolu'na baktı geceleri. Suları düşündü ayaklarının ucunda. Yapraklarını düşündü. Rüzgarı düşündü avucunda. Gözleri dolu dolu oldu. Bir türkü tutturdu en sonunda. Telefonun tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine cicim böyle mi yapar?
Evet. Bu genç ve güzel kızımızı da yürekten alkışlıyoruz. Tebrik ediyorum Elif Hanım. Arzu Saatçıoğlu'yla bunun mütalasını yaparken dedi ki siz şehrin şairlerini sanki böyle Türkiye'de tek şiir grubuymuş gibi lanse etmeyin. Çünkü ben aşağı yukarı sekiz yıldır Denizli'de Kentin Şairleri isimli bir şiir grubunun içerisindeyim ve onun kurucusuyum. O bizi çok mutlu ve memnun etti. Ee, önümüzdeki aylarda Kadıköy'de, şehir tiyatrolarında, meydan sahnede Dünya Şiirleri başlıklı bir şiir dinletisi vereceğiz ekibimizde. on iki arkadaşımız çıkacak ve dünyanın en ünlü şairlerinin, dünyanın en ünlü şiirlerini Kadıköy Şehir Tiyatroları meydan sahnede insanlara okuyacağız. on iki şiirimizden aramıza yeni bir şehrin şairlerine yeni bir isim daha katıldı. Kentin şairlerinden transfer ettik. Arzu Saatçıoğlu da bize bir şiir okuyacak. Yani bugünün sunumunu yapan arkadaşlarımızdan birisi de kendisi. Çok teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun.
Biz de Metin Bey'e çok teşekkür ediyoruz bu bilgilendirme mini şiir dinletisi için. Kendilerine başarılar diliyoruz.